Celle süreci ilerletmeyi kulun verdiği tepkiler üzerine işlettiğini bize haber veriyor. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Bir kimse Allah'a iman ederse Allah Azze ve Celle onun kalbine hidayet eder. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Cenab-ı Hakk'ın gördüğü, fark ettiği, bildiği ayetlerini Allah Azze ve Celle kulun önüne açtıkça, kul bunları tanıyıp fark ettikçe bunları sahiplenir, bunların mesuliyetine, sorumluluğuna sahip çıkar ise bu kulda yeni yeni öğrenmelerin önünü açacaktır. Bu andan itibaren bahsettiğimiz ilim ve amel döngüsü, ilim ve fayda döngüsü işlemeye başlar. Allah Azze ve Celle dedi ki: Estaizu billah vettekullâh ve yuallimukumullah. Sizler Allah Azze ve Celle'den sakınmaya bakın. Cenab-ı Hakk'a saygı duymaya, Cenab-ı Hakk'ı gözetmeye, emir ve yasakları itibariyle dikkat etmeye bakın. Allah Azze ve Celle size öğretmeye devam etsin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللّٰهِ. Eğer kul önüne çıkan birinci durakta öğrendiklerini yarara dönüştürür, bunu hayatına taşır ise işte biz buna takva diyoruz. Cenab-ı Hakk'ı tanıdığı, Cenab-ı Hakk'ı gücüyle, kudretiyle, büyüklüğüyle tanıdığı andan itibaren eğer ki Allah Azze ve Celle'ye saygı duymaya başlar ise bu takva dediğimiz hadise öğrenmenin önünü açacaktır. Ancak eğer kul buna yanaşmaz ise bu da öğrenmenin önünü kapatacak, kulu bilgiye karşı körelmeye, bilgiden uzak durmaya ve bilgi gösteren kaynakları Yaradan'la ilişkilendirmeden okumaya, bunu hayatın zahirine dair, dünyanın zahirine dair sınırlı bir bilgi olarak ama Yaradan'la bir ilişkisini kurmadan, bu bahsettiğimiz ilim kula Cenab-ı Hak ile demin bahsettiğimiz ilişkiyi oluşturmayan bir süreçte ilerliyor. Biz buna bilim diyoruz çünkü